Konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Şirin Çelik. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgür Bey.
Evinizin şirin dermatoloğu <laughs> demek. Ee, efendim yayından önce e, kendi aramızda konuşurken bu ismi taktık kendisine. Yayınlarımıza bir yenilik geldiği zaman sormak istediğimiz detay varsa şirin dermatoloğu çağırıyoruz. <laughs> Sefalar getirdiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, <clears throat> bugün saç konuşacağız.
Hı hı.
Deri denildiği zaman derinin eklerinden, belki de bizim vücudumuzun süsü, erkekler için kesin yüzünün aksesuarı diyeceğimiz saçların e, akıbetinden e, bahsetmek istiyoruz.
Hı hı.
Saçlar neden dökülür hocam?
Saç aslında birçok farklı sebebe bağlı dökülebilir. Bir sürü saç dökülmesi tipinden bahsedebiliriz. Androjenik alopesi dediğimiz erkek tipi saç dökülmesi, kadınlarda gördüğümüz telogen efluvium, mevsimsel, çeşitli vitamin mineral eksikliklerine bağlı, kronik hastalıklara bağlı, bazen akut enfeksiyonlara bağlı, ilaçlara bağlı, sınırsız sayıda saç dökülmesi tipinden bahsedebiliriz aslında.
Peki bu saç dökülmesinin böyle olmasını istemiyoruz. Bu bir kader değildir diyoruz efendim. Bunu ortadan kaldırabilmek amacıyla neler yapılabiliyor?
Kesinlikle, evet. Hı hı.
Genel manada e, madde madde belirleyelim ama bunların içerisinde belirli noktalara girmek istiyorum. Çünkü sizin e, burada çok farklı bir yaklaşımınızın, e, güzel bir yaklaşımınızın olduğunu biliyorum. Evet, neler yapılabiliyor hocam?
Aslında e, bilim hep yeni şeyler bulmak için çalışıyor biliyoruz. Saç için de bu saç dökülmesi tiplerini biliyoruz. Bunları düzeltmek için e, çeşitli tedaviler yapıyoruz. Her geçen gün yeni tedaviler ekleniyor tedavilerimize. Ve son zamanlarda da çok yepyeni, e, oldukça etkili bir tedavi e, seçeneğimiz daha var. Bugün özellikle ondan bahsedeceğim. Şimdi saç dökülmesi tiplerinden bahsettim. Çeşitli işte stres faktörleri, mevsim geçişleri, vitamin mineral eksiklikleri ya da hormonal sebepler saç dökülmesine yol açabiliyor. Biz bu etmenleri ortadan kaldırıp saçı güçlendirici tedaviler şu ana kadar yapabiliyorduk. Çeşitli P R P, mezoterapi gibi işlemlerimizle, kök hücre tedavilerimizle destek verebiliyorduk saçlara. Ancak şu anda yeni yapılan çalışmalarla biliyoruz ki saç foliküllerinde proteoglikan dediğimiz bir maddenin, bir molekülün eksilmesiyle saçın döngüsü bozulmakta ve bu süreçler daha hızlı bir şekilde ortaya çıkmakta. Bunun için e, sebebini bildiğimiz zaman çözmek de tabii ki bizim için kolaylaşıyor. Proteoglikan takviyeleriyle bu dökülmelerin önüne geçebiliyoruz.
Hocam bu proteoglikan takviyesi, e, bizim tıp e, ilminde bunun ne olduğunu ben de Neslihan Hocam da çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Ama izleyicilerimiz için bunu biraz daha açmanızı istiyorum. Bu takviye nedir?
Oldukça basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bir saç e, folikülü aslında bir saç aynen bir e, ağaç gibi bir kökü var. Dışarıda görünen dalları, yaprakları var. İşte o folikül dediğimiz aslında saçın kökü.
Ee, onun beslendiği damarlar var ve etrafında saç e, folikül hücrelerinin etrafında yine beslendiği ekstraselüler matrix dediğimiz bir e, alan var, bir boşluk var ve burada da e, yine bu döngülerin, hücresel faaliyetlerin doğru bir şekilde işlemesini sağlayan hücreler, moleküller var. Bu moleküllerden en önemlisi işte proteoglikanlar. E, saçın döngüsünün de sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlıyor. Saçın anagen dediğimiz sağlıklı fazda uzun süre kalmasını, e, saç büyüme faktörlerinin aktive olmasını, kök hücrenin aktive olmasını, buradaki yıkıma yol açan sürecin yavaşlamasını, buna benzer yapıcı faaliyetlerin oluşmasını sağlıyor.
Bu proteoglikanları verirken bunu neyle veriyorsunuz? Bu bir jel mi, solüsyon mu, tablet mi? Bu nasıl bir şey?
En güzel yanı da bu zaten. E, acısız, ağrısız, tamamen ağızdan verdiğimiz bir takviye.
Yani bir tablet içiyor, e, saçlarının zayıflayan bölümlerini güçlendiren bir e, sonuca geliyor.
Bir ilaç da değil. Hı hı. Evet, evet. Saç için gerekli olan bu proteoglikanları ağız yoluyla takviye şeklinde veriyoruz.
Ne kadar yeni bir şey.
Belli bir süre sonra gerçekten saçtaki gelişimi görüyoruz.
Peki hocam, yeni bir e, teknoloji ve yeni bir takviyeden bahsettiniz. Siz kendi hastalarınızda denediniz mi?
Hı hı.
Bunların sonuçları nasıldır, anlatır mısınız?
Tabii kesinlikle. Şimdi öncelikle bu yapılan bilimsel çalışmaları okuyoruz. Ee, diğer meslektaşlarımızın deneyimlerini e, görüyoruz. Sonrasında deneyip ondan sonra aslında hastalarımıza ya da halka aktarıyoruz. otuz yıldır dünyada e, var olan bir molekül ama Türkiye'ye çok yakın zamanda geldi. E, biz bunu aslında yıllardır takip ediyorduk. Türkiye'ye keşke gelse diye e, dua ediyorduk ama neyse ki artık Türkiye'de biz de kolaylıkla hastalarımıza kullanabiliyoruz. Ben de çok sayıda hastamda kullandım. Sonuçları gayet başarılı. Zaten birinci aydan sonra sonucu görmeye başlıyoruz. Üçüncü aydan sonra daha belirgin sonuçları gözlemleyebiliyoruz.
Efendim, saç kaybı yaşayan herkese ekran başına davet ediyoruz. Çünkü dermatoloji uzmanı Doktor Şirin Çelik saç kaybını gidermede yeni bir tablet, içeriği proteoglikan tabakasını güçlendiren özel bir içeriğe sahip olan bir tabletten bahsediyor. Ve bu tablet sayesinde saç köklerinin dökülme aşamasına giren saç köklerinin güçlendiğini ve dökülmenin önüne geçtiğini e, ispatlandığını söylüyor. Peki hocam, şu an e, bu söylemden sonra can kulağıyla sizi dinleyen milyonlarca izleyicimiz için e, bir söylem vardır. Tablet hı hı. kullanırsanız saç kaybında bir kremler, bir solüsyonlar kullanırsanız bazı erkek e, kimselerin hormonlarında değişimler yapmak suretiyle cinsel bozukluklara varıncaya kadar, impotansa varıncaya kadar yan etkileri olan e, bir sürü ilaçla ilgili giden bir geçmiş var.
Bununla ilgili canı yanan ve bunu duyar duymaz tövbeler olsun ben bunu kullanmam diyen e, bir dolu hasta var. Şimdi e, acaba bunlar da öyle tablet tablet olabilir mi diye soranlar adına sormak istiyorum.
Hayır. Kesinlikle çok güzel bir soru sordunuz. Teşekkür ediyorum. Tamamen balık kıkırdağından elde edilen bir gıda takviyesi. Hiçbir yan etkisi yok. Emzirenlerde dahi rahatlıkla kullanılabilir. Ee, çeşitli hormonal süreçlere etki ederek erkek tipi dökülmeyi düzelten evet ilaçlar var bahsettiğiniz gibi. Bu kesinlikle öyle bir şey değil. Hatta ilaç değil, bir gıda takviyesi. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanılabilir.
Peki Şirin Hocam, bu saç dökülmesi tedavilerinde her tip saç dökülmesinde etkili bir ilaç mıdır ve ne kadar süreyle kullanmak gerekir?
Şimdi yapılan çalışmalarda saç dökülmesi her ne sebeple olursa olsun saç folikülünde proteoglikan seviyesinin düştüğü gözlemleniyor. Mesela erkek tipi saç dökülmesinde minyatürizasyon dediğimiz bir olay oluyor. Yani saç folikülleri incelerek küçük bir hal alıyor. Daha hızlı bir şekilde anagen fazdan telogen faza geçiyor ve bu süreçlerde saçtaki foliküldeki proteoglikan seviyesinin düştüğü gözlemleniyor. Bunun için yani her tür saç dökülmesinde oluşan bir olay olduğu için proteoglikan takviyesini her türlü saç dökülmesi tipinde kullanabiliyoruz. Tabii skar yapan diğer dermatolojik hastalıklara bağlı saç hastalıklarını dışında tutuyorum.
Peki hocam, kadında da erkekte de farklı farklı saç dökülme türleri ve tipleri var.
Hı hı.
Kadında da erkekte de aynı tableti mi kullanıyorsunuz?
Benzer içerikleri barındırıyor ama kadınlarda ve erkeklerde farklı formları var.
Hocam son olarak e, eminim şu anda can kulağıyla dinliyordur insanlar bizi. E, ve kesin bu çok pahalıdır ya ulaşamayız buna diyordur. Bunların fiyat performansı nasıl, satın alabilirlik ne düzeyde bu tedavilerin?
Balık kıkırdağından elde edilen bir e, üründen bahsediyoruz ve e, çok yaygın olan bir sorundan bahsediyoruz. Ulaşılabilirliği de bu ölçüde kolay, herkesin rahatlıkla alabileceği e, bir <laughs> potansiyelde ücreti. Kolaylıkla eczanelerden ve kliniklerden e, satın alabilir ihtiyaç duyan.
Çok teşekkür ederiz hocam. Hakikaten e, yeni bir bilgiyi, yeni bir molekülü, yeni bir tedavi yaklaşımını bize e, anlattınız. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için, katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet efendim, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Şimdi sırada estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor Ercan Cihandede var efendim.
Çok yaşa tüm hızıyla devam ediyor.